Ben bilgisayar değiştirdim hemen giriş.
Evet, ondan olmuştur hocam.
Tamam.
Tekrar atadım, oldu galiba.
Evet. Tamam. Teşekkürler. Hoş geldiniz, merhabalar. Ben şu anda işletme bölümündeyim. İşletme bölüm ve Erasmus Fakülte Koordinatörlüğünü de yapıyorum İBF'nin. Bugün sizinle Erasmus Plus ve ağ kurma kapsamında konuşacağım. Bu çerçevede bir kendi fikirlerimi paylaşacağım. Örnekler vermek istiyorum. Öncelikle sosyal ağların gücünü hepimiz biliyoruz son zamanlarda. Ben sosyal ağlarda görüştüğüm profilleri birer kişi olarak görüyorum. LinkedIn, ResearchGate bu formal olan iş çevresindeki profillerin mutlaka olması gerektiğini ve geri bildirimlerin çok önemli olduğunu düşünüyorum. CV'lere Skype ve WhatsApp gibi detayları, telefonlarım, iletişimlerimin hepsini her zaman açık bırakıyorum. Burada Serdal Temel Hoca'yı görüyorsunuz sağ resimde. O Ege Ebiltem'in başıydı bir süre. Onunla LinkedIn'den tanıştık. Yanında da eşi Hülya Temel Hoca. O da kimya mühendisliğinde Ege'de. Daha sonra onlar vasıtasıyla Sanayi TÜBİTAK Üniversite Sanayi İşbirliği TÜBİTAK çerçevesinde 3 kere İzmir seyahatim oldu benim. Bununla bitmedi aslında. Daha sonra onun ağıyla tanıştım. Onun bir workshop, girişimcilik alanında çalışıyor ve girişimcilik alanında bir araştırma grubu üyesiyim ben. Ben aslında bilişimciyim. Fakat orada da farklı fikirlerim oldu ve onların çalıştaylarına da katıldım, British Council dahil. Ve bizim işletmede bir kongremiz oldu. Kongremizde de Edward da organizasyon ekibindeydi ve birçok yabancı da organizasyon ekibini aldık TÜBİTAK projesini alırken. Bunun yanı sıra konuşmacılardan da meşhur o alandaki girişimcilik alandaki Susan Dust'ı Serdal Hoca'nın bir telefonu sayesinde hemen yazdık Kayseri'ye, tamam dedi. Aslında tedirgindi. Diğer Ryan İngiltere'den postdoc hocamdı. Wim Edward Stoika'nın ağındaydı. Yani iki bağlantı arasında sosyal ağ prensibidir bu. En fazla iki ağ düğümü vardır. Herhangi bir yerin başkanı bile olsa iki ağ düğüm olduğunu son yapılan çalışmalarda ispat ettiler. Dolayısıyla erişilebilirlik var. Bunları tamamlayan, kendimizin teknik altyapısını tamamlayan şey aslında soft skills, yani yumuşak yeteneklerimiz. Yani bizim kişilik, tutum, davranış gibi yeteneklerimiz ve güzel olan şey bunlar geliştirilebilir. Önce farkına varıp sonra geliştirebiliriz. Örneğin sağ sol ellerimizle imza atarsak Eğer ikisini bir kullanmıyorsak, kullandığımız sağ elimiz ise doğal, kolay, akıcı, enerji harcamadan çok rahat atabiliriz. Bu çerçevede bakarsak soft skills içerisinde bir kişiyi yapamayacağı bir konuma getirirsek yine de yapabilir. Veya neden bir tercih yapayım? Biri çok iyiyken onu kullanırım. Böylece ben kişiliğimizin çok iyi farkına varmamız gerektiğini, testler var internette. Mesela ben çok dışa dönük extraversion biriyim. Hayalciyim, çok uçlarda biraz kişiliğim. O yüzden tehlikeli aslında, kontrolü zor. Hissetme ve algısallığa çok yakın bir ama bunu yönetip kendimi yönlendirmem lazım. Tabii bunları biliyoruz hepimiz, bütün hocalarım ve arkadaşlarım. Fakat biraz daha üstüne düşmem gerektiğini düşünüyorum ben. İletişimin çok önemli olduğunu, nazik İngilizce konuşmanın, yani emir kipiyle biz İngilizce cümle kurmaya çalışırken öğrencilerimizde ve hocalarda gördüm. Aslında nezaketi kaçırdığımızın, işte mizah anlayışını kaçırdığımızın, işte o profillerin birer kişi olduğunu internetteki kaçırmadan görüşmemiz gerektiğini düşünüyorum. İşin içine ikna ve pozitif psikolojiyi de sokabiliriz. Bunu da geliştirebiliriz. Dolayısıyla bu çerçevede bakarsak, bu geniş kapsamda yaklaşırsak duruma, ben böyle bir adımladım. Nasıl ağ kurabiliriz, nasıl network yapabiliriz? Ben kendimi örnekleyerek, kendi fikirlerim. Önce ilişki kurmak derken önce onları kullanmak yerine gerçekten ben arkadaş olmayı niyetiyle kongrelere katılıp tanıştım. Edward'la burada ilk kongrede tanıştığımızın resmi. Daha sonra bir giriş yapmalıyız. Tabii ki önce onları tanımak, tanışmak, yani hemen hadi anlaşma yapalım ya da hadi şunu yapalım diye bir çıkar ilişkisi olmaması gerektiğini soruyorum. Bir kahve içmek hatır. Daha sonra görüşülebilirlik koymak, bir arkadaş çevresinde yaklaşmak, bağlantı kurmak, daha informal hale getirmek ilişkiyi belki. Daha sonrasındaki adımda empati kurmak, kendimizi onların yerine koyup o değer çeşitliliğini düşünmemiz gerekiyordu ya kişilik ve soft skills, yumuşak yeteneklerde. O çeşitliliğin farkına vararak onları da yani gerçekten arkadaş yerine koyarak empati kurmak ve beşinci adım olarak ben herkesin ağı var. Yani benim bağlantımın da bir ağı var. O diğer bağlantının da bir ağı var şeklinde bakıyorum. Ve bu iki resimdeki de hep Edward Stoica'nın ağı ve ben onun sayesinde hani yıllardır sırf buradaki arkadaşlarımla görüşmek için bazı kongrelere gitmek için özen gösteriyorum. Ya da onlar geliyor, bir şekilde bir yerlerde buluşuyoruz.
Son adım olarak bu bir süreç tabii ki, bir sistem bakış açısıyla düşünmek gerekir. Ağımı diğer kişilerle paylaşıp çoğaltma hedefindeyim. Mesela en son dün buradan bir hocamla görüştüm ve işte buradaki bir bölüme Mevlana Anlaşması'nı istediğini bir Kiev'den söyledi. Hemen oradaki arkadaşımı aradım. Ondan rica ettim. O alanda değil ama o gidip işte uluslararası ilişkiler o alandaki Kiev'deki enstitüye gidip oradaki hocayla okeyi aldı, konuştu. Yani ağımın ağını veya bir akıl hocası veya bir wingman, wingwoman kullanabiliriz. Ben hemen son olarak Edward Stoica'nın üniversitesi Lucian Blaga University of Sibiu, bura ile ilgili konuşacağım. İlk benim orayla rastlantım Sibiu'yu bilmiyordum. Romanya'yı duymuşluğum vardı. Fakat ResearchGate'den bir davet aldım üniversitelerinden. ResearchGate'de, LinkedIn'de her yerde profilim var ve orada hani aktif kullanıyordum o zaman. Şimdi burayı çok kullanmasam da. İlk ziyarette 2 gün kongrede kaldım ve yoğun şekilde insanlarla tanıştım. Tek başıma zaman geçirmedim. Fakat Türk hocalarla çok fazla Türkçe konuştum yabancı hocaların yanına. Biraz onlara fokuslandım. Tanışmak istediğim hocalar benimleydi çünkü. Onlarla bir de eğlencelilerdi, sempatik olunca onlarla çok zaman. Bu bir negatifti fakat bunu avantaja şöyle dönüştürdüm. Geldim, fark ettim Türkiye'ye. Çok üzüldüm. WhatsApp'tan Edward'a yazdım. Diğer hocalara özür yazdım. Ve mutlaka görüşmek istediğimi, kendilerini beklediğimi, bunu böyle yaptığım için özür diledim. Böyle konuştuğumu yeni fark ettiğimi, olanı söyledim yani işin aslı. Sonra açtım Hofstede'in, belki hani bu alanda çalışan hocalar daha iyi bilir. Kültürler arası karşılaştırma platformu var. Bu uluslararası araştırmalar. Roman kültürü bizim için çok yakın bir kültür aslında. Şu anda daha iyi biliyorum hani detaylarını ama o zaman çok bilmiyordum. Onların kültürlerini öğrenip tekrar görüşmeler yaptım derken 2014'ten itibaren uluslararası haftalara katıldım. Bu sene pandemi dolayısıyla gidemedim zaten. 2 kere üniversitem destekledi. Bunun dışında onlarla birlikte birçok şeye katıldım. Başka ülkelerdeki kongrelere planlayıp katıldık. Birçok organizasyona sağ olsunlar benim davetimle geldiler. Hani ben düzenlemesem bile. 2015 ile 2020 arası Edward 4 kere birer aylık TÜBİTAK projesiyle Türkiye gezisi yaptı. Bunun dışında kendi de söylediği gibi Erasmus Plus Kayseri'ye çok geldi. Kayseri dışında İstanbul, başka şehirler, Ankara'ya başka arkadaşlar geldi. Ben oraya gittim. Bu şekilde. Bu şöyle bize geri döndü. Biz tabii projeyle de birlikte bu ağımın ağını kullanarak da öyle. Bayağı genişledik ve bir araştırma grubuyuz artık resmi Erciyes Üniversitesi. Ortak proje adımları attık. Şimdi yeni projeler yapmak üzere anlaştık. Henüz yazım aşamasında, bazısı değerlendirme aşamasına geçemedik yani. Fakat gelecekle ilgili ortak planlar yaptık. Endüstri mühendisliğinden hocam Lale Özbakır hocayı benim İngiltere'deki postdoc hocamla ortak araştırmalar yapıyor örneğin gibi. Son olarak işbirliklerinin formalleşmesi aslında benim için en zor kısım. Projelerde de öyle, TÜBİTAK projelerinde de öyle. Yani yazışmalar, bütçeler, şunlar, o tür şeyler en zor kısım. Ama bu kısmı zaten Dış İlişkiler Ofisi evrak detaylarını bizim için hallediyor. Biz sadece, bunun için ayrıca teşekkür ediyorum. Biz sadece hazır görüşmeler kurup, ilişkiler oluşturup görüşmeler yapıyoruz. İşin eğlenceli kısmı ve her türlü sorumuza cevap veriyor. Ben burada son söz olarak bir eksikliğimi fark ediyorum kendi fakültem için ve buna adımlar atmaya çalışıyorum kendi çapımda. Öğrencilerin uluslararasılaşma düzeyindeki etkilerinin çok önemli olduğunu ve bir köprü vazifesi göstermesi gerektiğini. Fakat öğrencilerimizin genelde kendi gidiyor geliyor. Bugün bir öğrencimle konuştum. Lucian Braga'ya Edward Stoica'nın yanına gidecekti. Ve dedim ki önce benimle mutlaka görüşüyorsun. Telefonunu aldım. Pazartesi günü onunla görüşeceğim. Çünkü ona bir soft skills gibi kişilik, iletişim eğitimi, yani gidip de orada benim bu kurduğum sıcak bağlantıları daha geliştirme amacıyla gittiğini bilmeden gelmesini istemiyorum. Bu yapması gereken buraya öğrenci ve hoca getirmek olduğunu, o görevin de onda olduğunu da farkına varmasını da istiyorum. Dolayısıyla böyle ek hedefte eklenebilir diye düşünüyorum. Teşekkür ederim. Sorusu olan varsa dinleyebilirim. Edward da bizi dinliyor. Ayrıca ona da teşekkür etmek istiyorum. I also want to thank to Edward for his listening my presentation. I know he understands us Turkish. Thanks. Teşekkürler, sağ olun.
Sorunuz varsa Neslihan Hocam, yok herhalde.
Evet, Esra Hocam, size çok çok teşekkür ediyorum. Yani sunumunuz bizler için de çok bilgilendirici ve kıymetli. Özellikle son geçişinizdeki soft skills eğitimi konusunu sizinle ofis olarak sanırım tekrar tekrar görüşeceğiz. Çünkü bizim öğrencilerimize yaptığımız oryantasyon toplantıları var göndermeden önce ama işin tabii ki elbette bildiğimiz kadar, bilimsel anlamda bildiğimiz kadar kısmıyla çocukları hazırlıyoruz. Sizden destek almayı çok isterim.
Tabii kısa sunumlar yapabilirim.
Vaktiniz olursa o toplantılarımızda
Yani hani seminer şeklinde o tarz etkinliklerde yer alabilirim. Yani fakülte
Yani çok faydalı olur bizim için, çok mutlu oluruz. Öğrencilerimiz açısından da işte ben girişte aslında söylemeyi kaçırdım tahminim. İşte bu ağımın ağı konusu, Esra Hocam'ın networking ile şu an yaptığımız webinarımız uluslararasılaşmış hale geldi. İşte, Doçent Doktor Edward'ın katılımıyla gibi. Yani bunların çok kıymetli olduğunu canlı bir örneğini şu an bu oturumda da yaşamış olduk. Dolayısıyla sizin öğrencilerimize desteğinizi zaten hep yapıyorsunuz aslında koordinatörümüz olarak da bölüm fakülte koordinatörü ama ben bir tık daha soft skills ile ilgili eğitim talep edeceğim sizden. Gerekirse biz ofis personellerine de, bütün arkadaşlarım eminim çok ilgi duyacaktır. Öyle. Tamam. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Sözü Doktor Öğretim Üyesi Pınar Tekinsoy Kartın'a vermek istiyorum. Sağlık Bilimleri Fakültesi Hemşirelik Bölümünden Fransa'ya hareketliliğiniz olmuştu hocam, değil mi?
Evet, herkese merhaba, saygıdeğer.